Bu her birimizin özellikle ergenlik veya gençlik döneminde sorduğumuz sorulardan biridir. Hayatın anlamı nedir? Bazılarımız bunun cevabını inançlarda ararken bazıları kendileri için bir amaç yaratır. Bazıları ise hiçbir anlamın olmadığını söyler. Eğer materyalistik açıdan bu konuya bakacak olursak, bunun cevabı hayatta kalmak ve üremektir. Ancak insan sadece materyalist unsurlardan oluşmaz. Viktor Frankl'ın ünlü eseri İnsanın Anlam Arayışı'nda dediği gibi, hayatın anlamı kişiden kişiye ve zamandan zamana değişir. Bazıları için anlam, uğruna bir şeylerin feda edileceği bir ideal, bazıları için aile ve manevi değer olabilir. Bazıları için aşk, bazıları için vatan, bazıları içinse bilimdir. Felsefe tarihi bu gibi tartışmalarla, internetse bu konunun ele alındığı birçok video, yazı ve paylaşımla dolu. Fakat bugün bu konuya farklı bir açıdan bakmak ve sizde de bir farkındalık yaratmak istiyorum. Bu konuda istismar. İstismar, genellikle bir bireyin başka bir birey üzerinde kontrol ve güç sağlamasına yarayan davranışlar dizisidir. Bu tanımlamada akılda tutulması gereken nokta, bu davranışların tek seferlik değil, tekrarlayan bir biçimde meydana gelmesidir. Her ne kadar toplumda istismar dendiğinde akla fiziksel istismar ve cinsel istismar gelse de aslında insanlar çok çeşitli şekillerde istismar edilebilir ve edilmektedir. Her toplumun farklı kesimleri vardır. Vatanseverler, işçiler, dindarlar, siyasetçiler, felsefeciler, bilim insanları vesaire. İşte bu kesimlerden biri ve belki de üzerinde çok konuşulmayan bir kesimi sahtekarlardır. Tarih boyunca neredeyse her toplumun ayrılmaz bir parçası sahtekarlar olmuştur. Antik Yunan'da bilgelik iddiasıyla dolaşan sözde bilginlerden, Orta Çağ'da tıbbi şifacılar olarak geçen sahtekarlara kadar tarih boyunca farklı formlarda karşımıza çıkmıştır. İnsanların gözünün içine baka baka yalan söylemekten çekinmeyen, kendi çıkarı uğrunda başkalarını ezen ama aynı zamanda büyük bir hayran kitlesine sahip olmayı da başaran ve hatta büyük kitleleri peşinden sürükleyebilenler bile olmuştur. Sahtekarlar diyebileceğimiz bu grup, insanları kendi şahsi çıkarları uğruna kandırmaktan çekinmeyen kesimdir. Genellikle kitlelerin veya toplumun belli bir kesiminin duygularına hitap ederler. Manipüle etme konusunda uzmandırlar. Peki şu soruyu sorabilirsiniz. Hayatın anlamı konusunun sahtekarlarla ne ilgisi var? Şöyle ki, hayatın anlamı konusu da genellikle rasyonel değil, daha çok subjektif ve duygusal bir konudur. Daha önce de dediğim gibi, kimine göre bu anlam vatan, kimine göre aşk, kimine göre din, kimine göre merak, öğrenmek ve öğretmek olabilir. Bunların tamamı şahsi, subjektif bakış açısıdır. Hayatın anlamı meselesi de bireysel olduğu ve bilimsellikten ziyade daha çok felsefi olduğu için sahtekarlar tarafından istismar edilen bir konudur. Bu yüzden eğer hayatınızın anlamını arıyorsanız, bu konuyla karşınıza çıkan insanlara çok ama çok dikkat etmelisiniz. Eric Hoffer, delikanlılıktan yetişkinliğe geçmekte olan gençlerde taklitçilik, bir lideri takip etmek, bir grubun üyesi olmak ve kutsal bir amaç uğruna kendi kişiliklerini bir kenara bırakmak gibi eğilimlerin son derece belirgin olduğunu görmüştü. Şüphesiz ki bunun altında yatan gençlerin hayatın en zor değişiminden geçmeleri, yani çocukluktan adamlığa geçmeleriydi. Şimdi on sekiz yaşında hayatın anlamını arayan bir genç düşünün. Daha önce de dediğim gibi bu gencin karşısına bu konuyla çıkacak herkes dürüst insanlar olmayacak. Hayatının anlamını arayan genç bazı durumlarda sahtekarların avı veya potansiyel müşterisi olur. Mesela kişisel gelişim sahtekarlarını düşünelim. Bir gençin karşısına kişisel gelişim sahtekarı çıkıyor. O, gence, bu hayatta neden varsın? Sabahtan akşama kadar çalışmak için mi? Sen çalışırken patronun rahat rahat yatıyor olacak. Böyle bir hayat yaşamak yerine kendin de zengin biri olmaya bak diyor ve sanki hayatın anlamı zengin olmakmış gibi ve sanki isteyen herkes zengin olabilecekmiş gibi bir konuşma yapıyor. İşte böyle düşüncelere maruz kalan o fakir genç, fakir olarak yaşamak için mi bu dünyaya geldim diyerek bir anlam krizine düşüyor. Bu durumdan çıkmak istiyor. Tabii sahtekar burada birinci işi yaptı. Karşısındakini bir anlam krizine soktu. Buradan da ikinci aşamaya geçiyor ve çıkış yolunun da sadece kendisinde olduğunu söylüyor. Peki çıkış yolu ne? Onun videolarını izlemek, kitaplarını alıp okumak, motivasyon seminerlerine katılmak, paralı eğitimlerini almak. Bu şekilde zengin olmanın yollarını öğrenmek ve bir gün zengin olacağına inanmak, yani umut etmek. İşte buna yalan ve umut tüccarlığı da diyebiliriz. Hayatın anlamını arayan o genç böyle birinin tuzağına düşüyor ve belki de yıllarca onu takip ediyor. Belki bir ihtimal milyon tane genç varsa aralarından biri zengin oluyor ama çoğu zengin olamıyor ve yıllar sonra bir tuzağa düştüğünü fark ediyor ve bu durum onda daha da derin bir buhran yaratıyor. Elbette bu bütün kişisel gelişimciler sahtekardır veya bütün kişisel gelişim kitapları çöptür demek değildir. Aralarında bu işi hakkıyla yapan, dürüst ve faydalı olanlar da var. Nasıl ki bilim ve sözde bilim farklıysa belli bir alanda dürüst ve sahtekar arasında da fark vardır. Sahtekar manipüle etmeye, çıkar gütmeye meyillidir. Türlü türlü safsatalar yapmakta ve insanları kandırıp onları sömürmekte, yani istismar etmektedir. Onların yöntemlerinden biri de karşısındaki bireyde bir anlam krizi yaratmaktır. Bu şekilde o insan anlam krizine düşer ve çareyi de aynı kişide aradığı için ona bağlanır, yani bir nevi onun sadık takipçisi olur. Sahtekarların bu konudaki tekniklerinden biri de anlam krizi yaratmak istedikleri şahıslarda bir suçluluk psikolojisi oluşturmaktır. Yani farz edelim onun öğretilerinden, düşüncelerinden, felsefesinden şüphe ediyorsunuz ama o bu durumda size kendi öğretilerinin mantıklı olduğunu, sadece sizin onu anlayacak kapasitede olmadığınızı veya anlayamadığınızı söylüyor. Siz bu durumda ona inanıp kendinizi suçlamaya başlıyorsunuz. Anlam krizi yaratmanın en etkili yollarından biri de duygusal manipülasyondur. Sahtekarlar, insanların duygularını hedef alarak mantıksız kararlar almalarına neden olabilmektedir. Özellikle korku, belirsizlik ve Endişe duygularını kullanan sahtekarlar insanları kontrol altına alabilir ve kendi amaçları doğrultusunda yönlendirebilirler. Sahtekarlar konusunda özellikle üzerinde durulması gereken konu ise hiçbir zaman haksız olduklarını kabul etmeyecek olmalarıdır. Şöyle bir senaryo düşünün. Bir insan sizin yanınıza geliyor ve "Merhaba, ben bir sahtekarım. İzin verirseniz sizi kandırmak istiyorum" diyor. Böyle bir şey gerçekte olmayacaktır. Onlar ifşa oluncaya kadar, hatta bazıları ifşa olduktan sonra bile sahtekar olduklarını inkar ederler. Özellikle kendi yanlarına büyük taraftarlar toplayabilmiş olanlar. Bunların ileri sürdüğü iddiaları çürütseniz de yine farklı yerlerde aynı iddiaları ileri sürmeye devam ederler. Hitler'in propaganda bakanı Joseph Goebbels'e istinad edilen bir söz var. Yeterince büyük bir yalan söyler ve onu tekrar etmeye devam ederseniz insanlar sonunda ona inanmaya başlayacaklardır. Bu yüzden bazıları her yerde sürekli aynı iddiaları tekrar etmeye devam ederler. Bunun sonucunda insanların karşısına kendisinden emin bir şekilde konuşan, yanıldığını asla kabul etmeyen, sürekli aynı şeyleri tekrar eden ve kendisiyle hemfikir olmayanları onlar bizi anlayamıyor şeklinde bir nevi aşağı gören bazı insanlar çıkmakta ve böylelerini gören bir sürü insan onların tuzağına düşmekte, yani müşterisi olmakta. Bu yüzden sorgulamaktan, özellikle hayatın anlamı gibi konularla sizin karşınıza çıkan insanları sorgulamaktan asla çekinmeyin. Çünkü bu dünya sülün Osmanlarla, sözde bilgelerle, çakma filozoflarla ve şarlatanlarla doludur. Hatta bu videoyu ve beni bile sorgulayın, şüphe edin. Şunu unutmayın, her masum görünen gerçekte masum olmayabilir. Bazı insanlara büyük kitlelerin değer vermiş olması onları değerli. Bazı fikirleri bir sürü insanın kabul etmiş olması onları doğru yapmaz. Hayatın anlamı konusu insanların duygusal ve manevi ihtiyaçlarını yansıtır. Çok özel ve üzerine düşünülmesi gereken bir konudur. Fakat bu konuyla sizin karşınıza çıkan her insan sizin gibi hayatın anlamını arayan değil, kendisine müşteri arayan biri olabilir. Umarım video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.